<clears throat> İyi akşamlar arkadaşlar. Yine bir gece yayınımızla görüntüsüz programımızı yapıyoruz. Malum Bektaşi Devleti konusunda bir Arnavutluk konsolosluğu ilişkimiz olacaktı. Bu konsolosluk aracılığıyla Arnavutluk iltica konusunu gündeme alacaktık. Fakat gitmemize gerek kalmadı çünkü telefon ettik. <laughs> Telefon görüşmemiz de yeterli oldu. Ve oradaki yetkili bir bayan Arnavutluk'ta bir tanıdığımızın olması gerektiğini söyledi iltica edebilmemiz için. Ama onun dışında 3 aylık turist olarak gidip oraya bunları ayarlayabileceğimizi söyledi. Yani belki Bektaşi Devleti ile bağlantılı olarak Baba Mondi ile görüşme olasılığı kapsamında oradan belki bazı şeyler kabul edilirse talep üzerine oraya gidebilme meselesi söz konusu. Durum bundan ibaret, daha netleşmiş değil. Fakat bazıları Bektaşi Devleti'nin kurulduğunu söylüyor. Burada bazı arkadaşlarımız resmi olarak kurulmuş değil aslında ama onlar 6 ay önce kuruldu. Yani Edi Rama'nın dünyaya ilan etmesiyle Bektaşi Devleti'nin kurulduğunu ima ediyor bu arkadaşlar. Belki de bilmiyorlar. Ancak resmi olarak Arnavutluk Meclisi'nden geçmiş bir mesele değil. Fakat ne olursa olsun bizim için bir işaretti, bizim için bir mucize gerçekleşmiş oldu. Baba Mondi de bunu doğrulamış oldu. Bu bir mucize diyerek Edi Rama zamanın Bektaşiler için zamanın bir necaşisi olarak bize sahip çıktı. İnancımıza, kültürümüze, dünyanın hoşgörü merkezi olarak layık gördü bizim düşüncemizi, kültürümüzü o şekilde değerlendirdi. Ve bu devletin polisinin, ordusunun, hakiminin sınırlarının olmayacağını, duvarların olmayacağını bile söyledi.
Yani bunlar çok aslında bir yerde Bektaşi kültürünü bilen insanlar için aslında bir yerde onur verici bir durum bu tür tanımlamalar. Ama öbür taraftan hem Alevi cephesinden hem Bektaşi cephesinden Türkiye'de hem de ne ilginçtir ki Bektaşiliği, Bektaşi Devleti'nin kuruluşunu ikinci İsrail gibi görenlerle buna yakın Alevi cephesinden de aynı fikirde olan insanlar gördük, şahit olduk biliyorsunuz videolarda. Bu da ilginç bir durum. Yani biz söyledik, daha önce de söyledik, yine söyleyelim. Fayda var, söylemekte fayda var. Yani Bektaşilik öyle bir sır barındırıyor ki izlediğimiz, edindiğimiz bilgilere göre Arnavutluk'taki Bektaşi tekkeleri, dergahları üzerinden baktığımız zaman her ne olursa olsun dünyanın her yerinde Bektaşiliğin aynı olduğunu biliyoruz. Yani bu gerçek zaten. Bektaşilik her yerde aynı. O bakımdan şimdi burada yine söylüyoruz aynı şeyi. Sonuçta gerçekten kurulacak olan Bektaşi Devleti 4 kapı 40 makam sultanlığı olarak kurulacak olursa otomatikman, evet otomatikman Mehdi sahibi zaman için kurulmuş bir devlet olacaktır. Şimdiki zaman şartlarına göre. Yani bu Bektaşi Devleti ruhani makam açısından, baş dedelik, halife babalık, kutsal makam açısından bakarsak, kara post sahipliği açısından özellikle Otman Baba, Demir Baba'yı esas alacak olursak, zaten onlar bilmese de biz söyleyelim, Demir Baba Sultan'la mühürlenmiş olan bu yol ve erkan Mehdi sahibi zamana bırakıldığı için orada kurulacak olan devletin başına gelecek olan ruhani kişi seçilerek gelecek olursa şayet Baba Mondi'nin dışında Vatikan tarzı bile olsa orada seçilecek kişi kesinlikle ve kesinlikle 4 kapı 40 makam sultanlığına göre, Mürşid-i Kamilullah makamına göre kara post sahibi olan kişi olarak Mehdi olacak bir kişi seçmiş olacaklar. Yani Mehdi sahibi zamanı seçmiş olacaklar.
Dünya buna hazır mı? Veya Allah bunu hazır gördüğü için mi bir Bektaşi devleti gündeme geldi? Doğrusu şuna şaşırdık. Malum İsrail Gazze olayı üzerinden Amerika ve İsrail dünyaya olağanüstü bir kafa tutmuş oldu. İslam alemine özellikle kafa tutmuş oldu. Şii ve Sünni dünyaya kafa tutmuş oldu, meydan okumuş oldu ve Peygamberimizin de haber verdiği şekilde ahir zamanda ümmetim çöp mesabesinde olacak sözü, hadisi gerçekleşmiş oldu bir mucize şeklinde. Gerçekten Amerika ve İsrail'in Orta Doğu'ya meydan okuması karşılığında hiçbir İslam ülkesi güçlü bir şekilde mukavemet edemedi. Yani İran'ın, Hizbullah'ın durumunu tenzih ederek söyleyelim. Aslında onları hakkını yememek lazım. Olağanüstü çaba gösterdiler, mücadele ettiler, ellerinden geleni yapmaya çalıştılar ama bu büyük vaat açısından, yani Mehdi'nin zuhuru açısından İran için zor bir durum. Çünkü onu da hep söyledik. İran tek atımlık bir kurşunu varmış gibi büyük vaat için bekliyor. Her zaman söylüyoruz, tekrar söylüyoruz. Mehdi için bekleyen hazır kıta bir ordusu var. Hazır kıta füzeleri var. Dünyaya bir şey yaşatacaksa, özellikle Orta Doğu civarında Amerika ve İsrail'e bir olay, bir hezimet yaşatacaksa bunu Mehdi'nin zuhuruyla gerçekleştirmeyi bekliyor. İran böyle bir devlet. İran ve Irak da buna paralel bir şekilde beklenti içerisinde. O bakımdan İran'ı suçlayamam. Çünkü İran buna rağmen yine de büyük mukavemet gösterdi olaylar karşısında. Onun dışında daha güçlü bir İslam ülkesi göremedik. İsrail'e kafa tutan silahıyla, gücüyle, füzeleriyle kafa tutan bir ülke göremedik. Tabii Yemen zaten İran'ın desteklediği bir boyutta olduğu için onu da İran nezdinde kabul ediyoruz Hizbullah'la birlikte ve Hamas da dahil olmak üzere diyelim. Yani durum ortada, aşikar. Yani herkes neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Bu süreçte herkesin elini kolunun bağlı olduğu bir dönemde Bektaşi Devleti'nin gündeme gelmesi gerçekten bir mucizeydi. Sanki Şii ve Sünnilik Miadını doldurmuş oldu. Fitne ve imtihan döneminde Ümmeti Muhammed'i temsilen en büyük iki grup Şii ve Sünniler biliyorsunuz. Şiilerin dünya çapında ortalama 400 milyon nüfusu var. 500 milyon belki. Sünni kesiminde 1 milyara yakın diyelim çoğunluğu temsil ediyorlar. Dolayısıyla 1,5 milyar Müslüman Şiisiyle Sünnisiyle hiçbir şey yapamamış oldu. Ve sanki işte bu anlamda Allah bunların üzerindeki nurunu, nimetini, her neyse fitne ve imtihanlarını tamamlamış oldu. Peygamberimizin de hadiste haber verdiği şekilde ümmetim ahir zamanda çöp mesabesinde olacak, yani hiç etkili olmayacak demek istiyor Peygamberimiz. Camide bin kişi olacak, bir tane mümin olmayacak hadisi de var. Buna benzer hadisler kapsamında baktığımız zaman gerçekten durum bunu yansıtıyor ne yazık ki. Çünkü şeytan, Deccal, Süfyan koalisyonu Ümmeti Muhammed'in elini kolunu bağlamış durumda. İç hainlerle birlikte, iç ve dış mihraklarla birlikte 57 İslam ülkesini son 300 senedir, 400 senedir biliyorsunuz kuşattılar. Ajanlarıyla, casuslarıyla, masonlarıyla, misyonerleriyle vesaire. Büyük bir çaba harcadılar. Bu çaba kapsamında tabii ki gerçekleşti bütün bu olaylar ve adeta olağanüstü bir durum arz ediyor ümmeti Muhammed, Şii ve Sünni dünya açısından. Dolayısıyla bunlar fitne ve imtihanlarını tamamlamış gibi sanki Allah Bektaşi devletini gündeme getirmiş oluyor. Cafer-i Sadık'ın da haber verdiği şekilde Mehdi'nin bir devleti olacak ve o devletini kurduğu zaman, kurulmuş olduğu zaman hiç kimse çıkıp da biz de böyle bir devlet kurabilirdik diyemeyecek noktasında olacağını düşünürsek, biz o devletin ya da birilerinin iddia ettiği şekilde o devletin İran İslam Cumhuriyeti olduğunu düşünüyorduk Mehdi'nin devleti olarak, ama öyle görülüyor ki Bektaşi devleti sürpriz bir şekilde ortaya çıktığı için Cafer-i Sadık'ın haber verdiği şekilde bir devlet olabilir. Çünkü Edrama buna işaret ediyor. Hoşgörünün merkezi olacak bu devlet diyor. Bu devletin polisi, jandarması, karakolu, hakimi olmayacak diyor. Gerçekten ilginç. Bütün Anadolu'daki Aleviler de böyle düşünüyorlar. Birçok Alevi köyüne hiç neredeyse jandarma uğramamış diyebileceğimiz şekildedir Cumhuriyet tarihi boyunca. Çünkü Alevi toplumu Kendi içlerinde bu işi hallediyorlar. Kendi halk meclisleri var, cemleri var. Aynı cemde toplanıyorlar. Görgü cemi var, düşkünler cemi var vesaire. Bir şekilde o işi hallediyorlar. Küskün, dargınlar zaten birçok köylerde, cemevlerinde cemevine alınmadığı için ya o kişi köyü terk ediyor ya da bir şekilde o iş halledilmiş oluyor. Dolayısıyla bu işler hiç karakola, mahkemeye, hakime yansımadan halledilmiş oluyor. Aslında bu İslam'ın özünü temsil ediyor. Peygamberimizin getirdiği şekilde ashab-ı kiramın ahlakı çerçevesinde üstün ahlaka uygun bir durum. Eline, diline, beline sahip, nefsine hakim bir durumdur. Mümin, müminin aynasıdır boyutundan baktığımızda, mümin, müminin aynası olduğu için cemal cemale geliyorlar aynı cemde Aleviler, Bektaşiler ve <coughs> müminin gönlü, kalbi Beytullah olduğu için oradaki Bektaşi sırrı kapsamında 40 kişi bir araya gelip mümin olan kalplerdeki Beytullah'ı kıble edinerek Hu sırrı kapsamında 40 kişi halkavi bir şekilde secdeye varıyorlar ve hiç kimse de birbirine secde etmemiş oluyor aslında ama görünüşte sanki herkes birbirine secde ediyormuş gibi ama aslında Hu sırrı kapsamında herkes aynı anda secdeye kapılmış durumdadır ve dolayısıyla burada şeytana bir tuzak kurulmuştur ki şeytan o safta yer alamasın. Yani Adem'i kıble edinecek ve Adem'i kıble vaziyetinde secdeye varacak bir pozisyonda şeytanın böyle bir cemaatin içine girme şansı sıfırdır. O anlamda safları sıklaştırın, şeytan araya girmesin sözü Kırklar Meclisi ile alakalı olabilir. Çünkü bu havra, kilise, cami ekseninde ahir zaman hadislerine uygun değil. Çünkü Peygamberimiz söylüyor. Camide 1000 kişi olacak, bir tane mümin olmayacak. Oysa ki Alevi Bektaşilikteki saf, Kırklar Meclisi safı şeytanın asla içlerine giremeyeceği bir pozisyondadır. Aksi takdirde şeytan böyle bir safta yer alması demek, Adem'e secde etmiş olması demek ki mümkün değil. Şeytan zaten en büyük davası Adem'e secde etmemektir. Hazreti Ali'ye biat etmemektir şeytanın en büyük davası ve en nihayetinde Mehdi'ye de mukavemet etmektir, muhalefet etmektir şeytanın işi ki o fitne boyutlarında gerçekleşiyor zaten din ve siyaset alanında.
Yani çok büyük sırlar <clears throat> açılacak Bektaşi Devleti kurulduğu zaman, bu belli, bunu gösteriyor. Yani Bektaşi Devleti hakkında bazı yeni videolar yapılmış, üniversiteler bazında, akademik seviyede olumlu, pozitif yorumlar da var. O pozitif yorumlardan dolayı akademisyenlerimize teşekkür ediyoruz. Bu işi pozitif değerlendirenlere teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Hak Muhammed Ali'nin kerameti tecelli buyursun. Kur'an ve Ehli Beyt'ten şefaat bulsunlar diliyoruz. Ama kötü niyetle 2. Mahmut'un 1826'da Bektaşi ve Yeniçeri'ye karşı yaptığı sözde hayırlı vakaymış gibi gösterilen olaydan sonra biliyorsunuz ortaya Süfyani bir ulema çıkmıştır. Hurufiliği bahane ederek Bektaşiliğe saldırı yapılmıştır ve bunu fırsat bilen Şii Rafizi, Sünni Süfyanların hepsi topyekün Bektaşiliğe saldırmışlardır. Bunları da biliyoruz tarih kaynaklardan ve hatta günümüze bile yansıyan içimizde hainler var. Alevi Bektaşiliği terk edip Şii Rafizi, Sünni Süfyanileşmiş içimizde hainler de var. Onları da biliyoruz, araştırıyoruz. Hepsinden haberimiz var. O bakımdan Bektaşi Devleti'nin kurulması demek, Dört Kapı Kırk Makam Sultanlığı'nın kurulmasıyla birlikte manayı marifet sırrı hakikatin tüm dünyaya açıklanması gerekiyor. Sırların faş edilmesi gerekiyor. O bakımdan önem arz ediyor. Böyle bir devletin kurulması demek Amerika ve İsrail'in bütün planlarının suya düşmesi demektir. Kendi ayağına sıkacak değil tabii ki. Burada büyük olağanüstü gerçekler var, sırlar var. Onlar çok iyi biliyorlar aslında. Yani böyle bir oluşumu düşündüğümüz gibi Dört Kapı Kırk Makam Sultanlığı kapsamında kurulacak bir Bektaşi Devleti bence Amerika ve İsrail'in işine gelmez. Amerika ve İsrail'e dost olan içimizdeki hainlerin, Süfyanilerin de işine gelmez. Şii Rafizi, Sünni Süfyanilerin de işine gelmez. Biz biliyoruz bunların hepsini ama bizim şaşırdığımız şey, böyle bir devlet kurulurken bazı Balkanlarda şimdiye kadar mücadele etmiş olan özellikle Cem Vakfı'nın konuya sessiz kalması bizi şaşırtıyor ve o camiadan olanların bu devlet konusunda hiç hoş olmayan şeyler söylemesi bizi şaşırtıyor. Belli ki bu konuda çok cahiller, olayların iç yüzünü idrak edememişler.
Manayı marifet sırrı hakikatin ne olduğunu bilememişler. Çünkü kendileri de çok iyi biliyorlar ki bir insan mescitte olsa bile batıl yolda olabileceği gibi bir kişi meyhanede bile olsa hidayet yolunu bulabilir. Hayırda şer, şerde hayır vardır. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetler var, Peygamberimizin hadisleri var. Hem Nakşi hem de Bektaşi yolda, Yesevi yolunda zaten herkes de biliyor ki hayırda şer, şerde hayır vardır. Kimin ne olacağı hiç belli olmaz. Bir bakarsın hidayeti meyhanede de bulabilir bir insan. Hani diyebilirim ki hani haşa tenzih ederek söylüyoruz ki birileri Kur'an sofrasında bilmeden şeytan sohbeti de yapabilir. Ama birileri de meyhanede şeytanın sofrasında tabiri caizse hak kelamı ederek batıla karşı iç aleminde bir mücadele de yapabilir. Bu Allah'ın takdiriyle gerçekleşebilecek bir olaydır. Çünkü küfür içinde iman vardır, seçebilirsen gel beri diyor Pir Sultan Abdal. Bu hiç belli olmaz. Hidayetin nerede bulunacağı hiç belli olmaz. Allah kimi nerede takdir etmişse hidayet yolunu orada gösterir. Hem de biliyorsunuz sarhoş insanlara karşı da gıybet edilmemesi konusunda uyarılar yapılır. Hem Nakşi hem Bektaşi sohbetlerinde, manayı marifet sırrı hakikat demlerinde bunlar bilinir, bunlar söylenir. Kimin ne olacağı hiç belli olmaz. O bakımdan bu yol farklıdır. Çok olağanüstü sırlar barındırır ve bu sırlar açılacak elbette ki herkes de anlayacak. Kuantumatik beyin yorum açısından baktığımızda olaylara afakta ve enfüste DNA'nın ve kuantum fizik, kuantum mantık, kuantum teorisinin iç yüzü de anlaşılacaktır. Her şey zıttıyla kaimdir. Bektaşi sırrı kapsamında inat ve itikat çatışması vardır. İnsan ve cin çatışması vardır bu kapsamda. Dinci ve dinsiz yobaz çatışmaları vardır. Birçok alanda kuantum mantık açısından olağanüstü bir sır barındırıyor Bektaşilik. Belki dünya onu çözmeye çalışıyor ve çözdüğü zaman da bizi karşılarında bulmuş olacaklar. Biz de gerçeğe hü deyip onları karşılamış olacağız. Kalın sağlıcakla herkese hayırlı geceler diyorum. Bu kadarla yetinelim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.